Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hareketli televizyon askı aparatının incelemesi ve montajını yapacağız. Şu şekilde yirmi iki ile kırk dokuz inçe kadar destekleyen bir aparat. Askımızın ön yüzü çeşitli delikler var. Bunları televizyonumuzun arka çıkışlarına göre montaj yapıyoruz. Arka tarafı da duvarı montaj yapıyoruz. Şu şekil montajdan sonra cıvatalar gözükmesin diye bir plastiği var. Bu plastiği böyle kanallara sokuyoruz. Şu tarafta gözüküyor. Ayrıyetten bir paket dubel ve çeşitli cıvatalar çıkıyor içinden. Bunlar da televizyon arkasındaki kabloları montaj plastiği. Bir adet su terazisi çıkıyor. Televizyonu daha düzgün montaj yapabilmek için. İçinden ayrıyetten böyle tıpalar çıkıyor. Bu tıpaları da askı aparatımızın cıvatalarını saklamak için kullanıyoruz. Şu şekilde. Bir adet de şöyle şablon çıkıyor. Bu şablonla duvarı kalemle işaretleyip kolay delik delip montajı basitleştirmek için kullanmışlar. Bir adet de kullanma kılavuzu çıkıyor. Ben metale montaj yapacağım için bu şekilde akıllı saç vidası aldım. Ayrıyetten de sekizlik matkabım için lokma ucu var. Ben bu böyle montaj yapacağım. Montaja geçelim. Montaj yaparken içinden çıkan şablonu kullanıyorum şu an. Daha önceden ben metreyle televizyonumun ölçüsünü almıştım. Ortalama bu taraflara denk geliyor. Şu an şablonla işaretleyip sonra matkapla delmesini sağlayacağım.
Şu an işaretleme işlemi bitti. dört adet cıvata kullanacağım. Şu an delme işlemine başlayalım. Şu an delme işlemine başlıyorum. Ee, metal yüzeyi deleceğim ben. Onun için akıllı saç vidası aldım. Siz eğer duvar delecekseniz içinden çıkan dubel ve cıvataları kullanabilirsiniz. Ee, delme işlemini deliklerin tam orta kısmından yapıyoruz. Yoksa yan kısımlardan falan yaparsanız e, askı aparatı tam oturmayabilir. Şu an delelim bir tane. Delme işlemi bu kadar. Şimdi ben diğer tarafları delip askı aparatının montajını yapacağım. Şu an delme işlemi bitti. dört adet cıvatasını deldim. Askı aparatının montajını yapacağım. Yapmadan önce şuna dikkat etmek gerekiyor. Ee, askı montaj aparatımızın şurada bir adet aşağı yukarı ayar cıvatası var. Bu ayar cıvatası alt tarafta olması lazım. Montaj işlemimiz bu kadar. Bayağı sağlam oldu. Şimdi de televizyonu montajını başlayacağım. İçinden çıkan tıpaları da şu şekilde takıyor, cıvatalar kötü görüntü yapmasın diye. Yani şu şekilde gözüküyor. Ayrıca bu cıvataları kapatmak için de plastik vardı. Onları da takıyorum.
Ayrıca buradaki tıpaları da takıyorum. Televizyon montajını yapmak için şuradaki civatayı çıkartıyorum. Ben tek başıma olduğum için bu şekilde daha kolay takacağım. Bunu çıkarttım. Şimdi televizyonun montajını yapacağım. Televizyonun arkasındaki dört adet vidayı söktüm ben. Bu taraflardaki. Şöyle bir problem çıktı. Benim televizyonun giriş, girişleri arkasında olduğu için e, televizyon askı aparatı tam onun üstüne denk geldiği için ben şu köşeyi kestim. Şimdi montajını yapayım. Yıldız tornavida yardımıyla vidalarını sıkıyorum. Arka panel montajımız bitti. Şimdi askı aparatının montajını yapacağım. Ve televizyon askı aparatı montajımız bitecek. Televizyon askı aparatımızın montajı bitti şu an. Bu taraftaki ayardan tekrardan kendi zevkimize göre açı ayarı yapabiliriz. Bu şekilde gözüküyor. İstersen bu tarafa çevirip sandalyeden falan bakabilirim. Duvar tarafına da dayanıyor. Şu an kamerayı çektiğim için biraz zor olacak ama Şu şekilde katlanıyor. Bu şekilde gözüküyor. Çok güzel oldu. Alt tarafa da yatağım gelecek. Sinema yatağı olarak kullanacağım. Umarım faydalı olmuştur. Elimden geldiği kadar göstermeye çalıştım. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Size de kolay gelsin. İyi günler.